Herkese selam değerli arkadaşlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Değerli arkadaşlarım, bugünkü videomuzun konusu yeni gelecek olan bir mobil futbol oyunu değerli arkadaşlarım. Daha doğrusu mobil futbol menajerlik oyunu. Bu oyunun yapımcısı çok tanıdık bir yapımcı Sega değerli arkadaşlarım. Sega kim? Sega Futbol Menajer'in yapımcısı değerli arkadaşlarım ve yeni mobil cihazlar için çıkardığı bir menajerlik oyunu. Birazdan bu oyuna hep beraber göz açacağız ve oyunu inceleyeceğiz. Oyun hala Türkiye'de mevcut değil Google Play Store'da ama nasıl indirebileceğinizle ilgili size detaylar ve bilgiler de vereceğim. Tabii ki videomuzun detayına geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek olan videolarımızı kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi, videolarımıza da beğeni atmayı unutmayın. Şu an takımımız gördüğünüz gibi bir penaltı kullanıyor ve karşı takım penaltıyı kurtarıyor değerli arkadaşlarım. Daha doğrusu anlayamadım. Bizim takım mı karşı takım mı, orada pek çözemedim olayı. Değişik bir oyun değerli arkadaşlarım. Hep beraber birazdan bakacağız. Dediğim gibi Türkiye Google Play Store'da mevcut değil. Şu an oyun oynanıyor. Bu kontrol sistemi bu şekilde, sadece siz taktik veriyorsunuz ve değerli arkadaşlarım topladığınız oyuncu kartlarıyla o oyuncu kartlarını geliştirip yüksek seviyelere kadar çıkıyorsunuz değerli arkadaşlarım. Bu arada nasıl indirebileceğinizle ilgili size kısacası bir detay vereyim. Değerli arkadaşlarım, indirebilmeniz için size bu oyunun APK linkini video yorum kısmına bırakacağım. Oradan değerli arkadaşlarım 350 MB'lık bir APK dosyası indiriyorsunuz. Daha doğrusu X APK, herhangi bir zip açıcı dosyayla sadece yükle diyorsunuz. İndirdiğiniz Download klasöründen oyunu yükle demeniz yeterli, yükleyecektir değerli arkadaşlarım. Ama zip dosya açısı olmasa yüklemeniz sıkıntı olabilir. Yükleyemezsiniz, bilginiz olsun. Şöyle devam edelim. Yüklemesi bu şekilde. Linki video yorum kısmında olacak değerli arkadaşlarım. Bu videonun yorum kısmında. Şu an Google Play Store linki yok elimde. Türkiye Google Play Store'unda da mevcut değil. Şu an atak var ve gol. Bir gol attık galiba bizim takım. Bizim takım ilk golünü de attı. Şöyle hafif sesini kısayım. Devam edelim. Evet. Maçı kazandık. Şu an bir inceleyelim bakalım hep beraber. Oyun hoşunuza giderse indirirsiniz. Dediğim gibi yapımcısı Football Manager. Bildiğimiz meşhur Football Manager değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Evet. Şu an gördüğünüz gibi stadyumumuz bu şekilde.
Ve ne verdi bize? Stadyum yükselt diyor. Evet. Tamam, bize paketler verdi. Şimdi şurada oyuncu paketi açacağız galiba. Bakalım. Evet. Oyuncu paketi geldi. Şöyle üstüne dokunalım ve paketi açalım. Bakalım kimler gelecek. Dokundukça oyuncular geliyor. Şu an genleri 70 ile o 80. Abraham geldi. Güzel. Bize 5 tane oyuncu verdi. Biri kaliteli stoper Abraham. Şöyle bakın değerli arkadaşlarım. Burada da oyuncularınızı görebiliyorsunuz. Evet, değiştir diyelim. Ne diyelim? Kimle değiştireceğiz? Tamam. Bir paket daha mı açıyoruz? Evet. Bir paket daha var. Bedava açıyoruz. Evet. 55'lik oyuncular verdi. 3 tane ortalaması 50'lik oyuncu. Tamam. İsim seçiyoruz. Evet, takımımızı seçtik. Forma istiyor bizden. Şöyle rengini seçelim. Kırmızı yapalım formayı. Böyle güzel ya da mavi mi yapalım? Tamam, bu da güzel. Güzel oldu böyle. Logo seçmemizi istiyor bizden. Şöyle yuvarlak bir logo olsun. Tamam. Logomuz ve formamız hazır. Ve devam ediyoruz. Evet, stadyumumuzu da geliştirdik. Play diyelim, oyna diyelim. Bize takım seçiyor. Online bir oyun değerli arkadaşlarım. Onu anladım ben. Online bir menajerlik oyunu. Tamam diyelim, natürel diyelim. Ve oyun başlıyor. Kadın hakemi de görüyorsunuz. Şu an atağımız var. Mavi siyahlar biziz, uzaktan ve gol. Golümüzü attık. Çok iyi. İlk gol bizden geliyor. Değerli arkadaşlarım. Devam edelim. Ve tekrar atağımız var. Üstten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kırmızı kart gördük. Ve tekrar atağımız var. Dakika 36. Gol. 2-0'a getiriyoruz durumu. Takımımız, oyuncularımız seviniyor. Atlayalım hemen. Hızlı hızlı bir şekilde. Rakibin atağı var. Üstten dışarı.
Ve burada şöyle bir hareketler yapıyoruz herhalde. Takımı biraz daha güçlü böyle hareketlendirmek için herhalde o el hareketini falan yapıyoruz. Devam et diyelim. Bakalım. Yani çok fazla oyun içine müdahale etme şansımız yok. Ancak oyuncularımız ve kartlarımızla bir değişik oyun değerli arkadaşlarım. Kırmızı kart mı görüyoruz? Tamam. Devam et. Sakatlandık mı? Ne oldu? Galiba sakatlandık. Şöyle değiştirelim. Tamam diyelim. Bakalım. Ve tekrar atağımız var. Gol. 3-0. Dakika 82. 3-0'a getiriyoruz. Rakovic'le durumu değerli arkadaşlarım. Ve tekrar rakibin atağı var. Kaleciden dışarıya kornel. Ve bizim atağımız var. Şu an. Üstten ve gol. Kafa golü. Sonradan oyuna dahil ettiğimiz Matillo attı golü değerli arkadaşlarım. Bu vesileyle. Ve kazanıyoruz. Bu maçı da 4-0. İlerliyoruz bakalım. Ve bakalım nasıl olacak. Takımın son durumu, oyunun son durumu. Evet, şöyle şuraya bakalım. Şunu açalım mı? Yok, açılmıyor bunlar. Alalım bunları. Bunlar bize verilen hediye paralar. Çok iyi. Burada ne var? Burada oyuncularımıza taktik veriyoruz değerli arkadaşlarım. Oyuncularımızı değiştiriyoruz. Bu tarz durumlar burada. Şöyle bakın, 82'lik bir oyuncumuz var. Bunu nasıl alacağız? Update diyor. Yok. Bunu kullanmayalım. Geri gidelim bakalım. Neyse. Oyuncular burada gözüküyor ama otomatik diyelim bakalım.
He, bulduk adamı, tamam. Santrafor. Şöyle 52'liğin yanına alalım. Tamam, buldum. Evet, burada üstüne tıklayınca orada gözüküyormuş. Tamam diyelim. Böyle çıkalım. Neyse. Çıkmıyor. Bu kadar yeter. Şimdi geri gidelim bakalım. Evet. Sezon diyelim. Nef sezon diyor çok yakında. Tamam. Toplayalım bakalım bunları. Toplayalım. Aslında bir oyuncu paketi de açmak istiyorum ama. Şöyle basalım. Evet. Paket açıyoruz. Basıyoruz ve paket açılsın bakalım. Kimler gelecek? Oo, 63'lük. Kart renkleri çok güzel değil mi arkadaşlar? Siz de umarım benimle aynı fikirdesiniz. Gerçekten kart renklerini beğendim ve 3 tane ortalaması 60'lık oyuncu verdi bize. Devam ediyoruz. Burada başka ne var? Burada bir kart daha açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Yok. Kart açma hakkımız yok. Neyse. Evet değerli arkadaşlarım, oyun bu şekilde. Dediğim gibi Google Play Store'da mevcut değil. Ancak APK'sını indirebilirsiniz. APK'sını da ben video yorum kısmına bırakacağım değerli arkadaşlarım. Oradan gidip indiriyorsunuz. Zip açıcı bir dosya uygulaması yardımıyla değerli arkadaşlarım açıp oradan direkt yükle derseniz yükler APK dosyasını, 300 MB'lık APK dosyası yükleyip oynayabilirsiniz. Değerli arkadaşlarım, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.